Vallahi jest oldum. Light edit videosu mu gelmiş? Bakalım.
Ben yemek yemedim daha.
Dur şurada bir tane dünden kalma olacaktı bak.
Kaldı gözlerinde, kurtar beni buradayım. Gitmedim de içimde binalar yıkılmış. Bir enkaz altında inanmıştım sana.
Güzel ses.
Durmadan, durmadan kanar yara.
Sapkın ben bakacağım.
Bu map'te araba ve tekne varmış bu arada.
Ha, karşımıza biri var. Alo.
Ebo, Ebo, Ebo.
Aküyü aldım da götümü haberiniz olsun.
Gel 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 gel.
Bu nasıl Sami? Doğum lekesi. Annesi bu kıza hamileyken suratına böyle pıt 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 böyle sürmüş. Pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor.
Tamam ben yaratıyordum tamam. Ben yaratıyordum kaosu değil mi? Ben yaratıyordum.
Oğlum bak seni şikayet ederim ha.
Bundan sonra size var ya.
O ne ya?
Aa!
Deli amına koyayım. Kalbim ananı sikeyim.
Oğlum çok
Kanka, what the fuck? What the fuck is this shit?
Bir an eleman yarra avuçluyor sandım la.
Kanka açıyordu beni çocuk, açıyordu.
Demedim amına koyayım ya.
Please press the screen. Destination reached. Please press the Destination reached.
Açıl artık. Açıl artık.
Please press the screen. Destination reached. Please Destination reached.
Ne oluyor?
Nasıl becermişler lan onu?
Ananı sikeyim.
Shoulder pick atarsan ne yapabilirsin bıçaklarınla, duvardan geçmiyorlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu elva alsın gelin beni s**in buradan. Komple.
Bir düşman kaldı.
Yapma lan. Flash atmaya kalkacak adam yanına çıkacak ölecek.
Tek tabanca.
Sen açamıyor musun kapıyı? İlla ben mi gireyim?
Yara yalnızsan geleyim aşkım.
Oğlum bunu nereye getirdiniz getirdiniz, ne oldu oğlum bu çocuğa? Oğlum bu gitmeyince morali bozuktu. Neler oldu oğlum?
Aşkım odada top oynayalım seninle. Yaracığım. Seviyorum seni.
Ant Bimbit, Şuzu aşkım Yasin seni çok seviyor demiş.
Kanka.
Şuzu bunlar senin sapığın kanka.
Kanka bunlar beni seviyor lan galiba.
Bunlar seni seviyor da.
Beyler bu çocuğun atmayın 7K bit gitti 70 dolar demek lan 7K bit.
Götten Eren. 160K vurmuş yalandan. Yalandan bir vurayım demiş, anladın mı?
Bir de girdiği çarlara bak.
Girdiği çarlara 1 1 1 1. Bunlar tek yemiştir, şu az vurmuştur işte yani. Adım çıksın diye girmiş, anladın mı?
Sok şimdi içine çamaşır makinesini. Heh, bize döndür, bize döndür. Gir içine gir. Ha, bize döndür birazcık daha. Döndür.
Tamam mı?
Hey!
Buraya.
Sıkıştın mı? Göster. Göster. Geliyorum. Geliyorum. Benim üvey kardeşim sıkışmış mı oraya? Üvey kardeşim sıkışmış mı? Lan. Hemen çıktı.
Öyle mi?
Baby.
We baby.
Aynen.
Hadi bakalım o zaman. We baby. Görüşürüz babyler. <laughs> Hadi eyvallah babyler. Görüşürüz. Siktirin gidin s**eyim ben lan. Orada bana patinaj attırıyorsun, burada gelmişsin bana baby baby diyorsun. S**erim ha belanızı ha.
Ha bak geri geliyor telefon.
Sen onu al. Lan oğlum atma.
Piç ya.
Bacım ama bak düştüm senin için.
Gel. Herhalde.
Uve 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 uve. Kaldır kaç kere kaç kere.
Alo.
5 dakika daha.
Ya salak.
Alo. Ne oldu?
Since kabul etmedi abi.
Bana gelmedi. Yemin ediyorum gelmedi.
Şey yapsanıza.
Ben de böyle gözüküyorsunuz.
Herkes bozsun da.
Ben bir oyunu kapatıp açayım. Allah'tan video var da 5 dakikalık. Ya amına koyayım gelmedi ya. Vallahi Ferit vallahi gelmedi abi. Yemin ediyorum gelmedi ya.
Oğlum bak, Ferit'in 3 tane çektiği şey var. Beşiktaş, Fenerbahçe. BBR bir de sen de bırak.
Abi abi.
Adam senden çektiği kadar kimseden çekmedi lan.
Yayıncı adamsın, param mı yok? Yok abi param, taşınacağım oğlum. Telefonunu göster. Telefon bu ama hediye. Çekilişten çıktı. <laughs> Aynen PC İtopya'dan ev kira. Suyu da getir şeyi vardı. İndirim kodu vardı, oradan aldım. Yemeği de Şükrü'nün yemek sepeti kodlarından <laughs> söylüyorum. Koltuğum var, giysim var mı? Oğlum koltuk Zio verdi. Giysileri de story karşılığını alıyorum. Araba mı? Oğlum arabayı da sizin donate'lerle aldım işte. <laughs> Hayata bak.
Yalnız bir süreden sıkarım kafana, sıkarım kafana.
Patronuma bak ya.
Yanlışlıkla.
Şizo atsana ben bir şeye şey geri.
Kanka al bir kere ağzına.
Aa geldi, arabalar geldi.
Adam böyle vuruyor.
Çıldıracağım!
Bunu bir şey yapsanıza, benim fotoğrafımın altına söz olarak yazsanıza. Yanlışı yanlışla savunmak çok yanlış bir şey. Yine çok büyük konuştum ya.
Ama bu çok hafif değil ki. Bunda metal var. Bunda metal var.
Lan gözüne girecek kız.
3.
Yanmış abla.
Sıkıntı yok.
Sokuyorum böyle
PCI Express 3.0.
Ne kanka?
Tava bende var kanka, aynı tava. Niye heyecanlandım bu kadar bilmiyorum.
<laughs> Yani tava kanka.
Sıkıntı yok.
Sokuyorum böyle
PCI Express 3.0.
He. O testi bana verdi, çubuğu, onlar manueli var. Çubuğu verdi böyle, ulan ben de ne bileyim götüme soktum. <laughs> Komik değilsin. O zaman kalk git buradan, her yerden banlayın onu görmeye. Her yerden banlayın onu, bana komik değilsin bu
Onu var ya Twitch'te yaşatma amına koyayım.
Sen kimi izledin de geldin koçum?
Hadi.
Eyvallah Çınar, hoş geldin.
Kral oha kral iki taş yedi ölmedi.
Senin parmaklar nereye kaçıyor?
Aa.
Müsait bir zamanda bana Voldemort 3D printer modeli basar mısın abim? Hesaplayayım. Şimdi sen zengin de çocuksun. Yaklaşık olarak 500 lira maliyeti olsa sana 4000 desek. Kardeşimsin ama falan deyip 3000'e düşürsem. 3000 dedikten yarım saat sonra oğlum kıyamadım lan 2500 a**ayım desem temiz 2000 lira kar. Sen orada adamsın abi cansın vallahi teşekkür ederim derken gönlünü kazanırken 2000'de cukkaladın mı Voldemort basarız. Başka ne istiyorsun?
Son bir dua okuyalım bari. Gel adam gibi. Kimin mezarı bak? Kimin mezarı? Bil bakayım kimin mezarı?
Kimin bura?
Ananın mezarı. Ananın öyle y*** gibi kalırsın. Yavrum toprağa getir. Ananı s**eyim dirildi. Allah!
Seni gide topal bu gece de burada.
Allah!
Ra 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 ram ram ra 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 ram ram. Oğlum gidin görevi yapın. Çocuklar.
4 yaprak 5 yaprak.
Benim yerime gel. Ben şöyle geçeyim. Ne? Ananı sikeyim üstüne oturdu.
You died.
Bir de sağ yanağıyla oturdu ya. Psikolog. Yayın abi konu hakkında bilgi almak isterim. Bir partner yayıncının chatinde biri ismimi veriyor. Yayıncı bunu görüp hakaret etme, sövmenin bir yaptırımı var mıdır? Hatta isim verme vesaire deyip üstü kapalı devam ediyor. Ekranda bir dakika, partner yayıncının chatinde biri